Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Yeniden hoş geldiniz kanalıma. Kanalımda son videolarımdan paylaşmış olduğum Tempra'nın dijital ekranının ekran kartı üzerindeki bir çip var. Onun programlamasıyla alakalı bir video paylaşmıştım. Bunu da gösterelim. Şuradaki entegremiz vardı. HC05 serisi. Bu entegrenin içerisindeki programı söküp alıp buradan ısıtarak yedekleyip yedekledikten sonra da arızalı olan araçların ekranlarının bu çiplerini söküp bunları programlayıp yerinden yerine takmakla ilgili bir videom olmuştu. Hazır sökmüşken daha önceden de ertelediğim bu ekran kartının bakımları ile ilgili olacak. Lehimlerin yenilenmesi, oksitlenmeler var. Onların giderilmesiyle alakalı bazı sıkıntılar var ekranda. Şöyle ki farları açıp kapattığımda kilometre sıfırlama falan yapıyor. Bununla ilgili sıkıntılar var. Bazı temassızlıklar var. Bir de şöyle bir durum oldu. Buradaki çipi söküp taktıktan sonra ısıtma nedeniyle şöyle videoda da görünüyor. Hafif kararmalar olmuş. Buralar hafiften yanmaya başlamış. Buralarda bir temassızlık oluşup kilometrede ilerlememe gibi bir sıkıntı çıkmıştı. Bunu da buldum, düzelttim. Buranın da bir bakımlarını gerçekleştireceğiz. Onun haricinde de şöyle bakalım. Oksitlenmeleri göstermeye çalışayım, netleyelim. Şuralarda ne kadar da bakım yapsam da önceden bazı lehim diplerinde oksitlenmeler var. Temassızlıklar olabilir, soğuk lehim olabilir. Bunların lehimlerinin yenilenmesiyle ilgili işlemlerimiz olacak. Öncelikle buradaki oksitlenmeleri giderebilmek için tinerimiz var. Tinerle fırçalayıp kartı temizleyeceğim güzelce. Şu eski olan lehimleri de yenilemeye çalışacağız. Şurayı da netleyelim, gösterelim. Gördüğünüz gibi pinler lehimler içerisinde sanki lehim içerisinde oynuyormuş gibi bir görüntü veriyor. Çok sağlıklı görünmüyor. Bunların yenilemesini gerçekleştirecektim. Şimdi bunlarla ilgili işlemlerimiz olacak. Isıtacağım. Eski lehimlerini alacağım lehim pompasıyla. Aldıktan sonra da yeni lehimle tekrardan lehimleyeceğim. Başka şöyle bir durum ortaya çıktı. Bununla ilgili ayrıca arızalarla ilgili de bir video daha paylaşacağım. Tespit ettiğimiz duruma göre şurada bir entegremiz var. Voltajları açıp kapatan bir kontrol entegresi. MC14093 BCP diye geçiyor. Bunu bulamadık piyasada. Direkt 4093 şeklinde bir entegre bulabildik. Aynı yapıda. İçerisinde 4 tane iki girişli ve değil kapıları var. Bu belirli şartlar gerçekleştiğinde entegreleri açıp kapatıp voltajları veren bir entegre. Bununla ilgili de bir arıza bulduk. O kart için o entegre değiştirildi.
Bunlarla ilgili bir videoda gösterip paylaşacağım sizlerle bilgilerini. Bunların da değişimlerini gerçekleştireceğiz. Şu an elimde olmadığı için bu entegreyi değiştiremeyeceğim. Öncelikle şuradaki bakımları tamamlayıp sonraki aşamalar için hazır duruma getirmeye çalışacağım. Şimdi fırçalama işlemini bir gerçekleştirelim. Şöyle bir tane fırçam var. Eski diş fırçalarından. Tinerimiz var. Tinerimiz daha önceden tadilat için kullanmıştım evde. Hazır vardı bende. Şimdi o tinerden alıp şöyle fırçayla şöyle fırçalıyoruz. Oksitleri gidermek üzere her tarafı fırçalayıp temizlemeye çalışacağım oksitlerini. Tamamen fırçalayıp temizledikten sonra sonraki lehimleme aşamalarına geçeceğim. Şöyle tamamlayıp biraz kurumasını bekleyeceğim. Öyle devam edeceğim videoya. Kuruma işlemine bıraktım. Ardından da şurada arkadaşlar bir soket yerimiz var. Diğer kart var. Bunun altına geçen bir tane daha kart. LCD ekranlara giden bilgi ekranı ve ledlerin takıldığı ana kısım. Oraya geçen pinlerin de sıkıntı yapıyor olabileceğinden dolayı şuradaki lehimlerini de yenileyip ve şuraya giren pinler de şu plastik içerisinde ondülon yaylar var. Oraya temas ediyorlar. Oraları da güzelce tinerle fırçaladım. Diğer pinleri göstereyim. Diğer pinler de şuradaki pinler arkadaşlar. Netleyelim. Onu da fırçaladım oralarını da güzelce. Gerekirse bu kartı da söküp vidalarından açıp şuradaki yayları çıkarıp flexler var ekranlara giden. Bunların dibindeki lehimleri de yenilemeye çalışacağım. Sıkıntılar bunlardan ibaret. Buradaki temassızlıklardan, kesikliklerden, çatlak veya soğuk lehimlerden kaynaklanabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi iyice kurumasını bekleyip sonra lehimleri yenilemeye geçeceğim.
Hazır durumda şu an arkadaşlar. Tiner uçtu gitti, kurudu. Havyamı taktım, ısınıyor. Ben tüm lehimleme işlemlerini göstermeyeceğim, çok uzatmamak için videoyu. Şuradan bir örnek bir yer göstereceğim. Şurada bir yerimiz var. Burayı lehimlerini yenileyeceğim. Burada daha önceden de işlem gördüğü için şurada değişen elemanlar olmuş. Bunların bacaklarının lehimleri yenilenmiş. Onları yenilemeye çalışacağım. Aynı zamanda çift taraflı bir kart olduğu için buradaki diplerinde de lehimler var. Onları da yenilemeye çalışacağım. Onları da eğer yapmak isterseniz dikkat edin. Sonra yapmamız gereken şuradaki bahsettiğim pinlerin lehimlerini yenilemek. Buradaki elektronik elemanların bacaklarının lehimlerini yenilemek. Oksitlenen yerleri yenilemek. Bir de özellikle şuradaki araçta taktığımız soketlerin yuvaları olan bu pinlerin diplerindeki lehimleri yenilemek. Çok iyi görünmüyorlar. Çok sağlıklı değil. Bunlar da sorun olabilir. Bunların tüm lehimlerini yenileyeceğim arkadaşlar. Bunları elden geçirmiş olacağız. Şimdi yenileyebilmek için önce eski lehim almamız gerekiyor. Eski lehim alabilmek için de önce bir ısıtacağız. Lehim pompamız var. Şöyle lehim pompasıyla ısıtıp alacağım lehimleri. Sonra tekrar yeniden yeni lehimle yenileyeceğim. Şu an lehimlerken kısa devre oluyorlar. Farkındayım ama önemli değil. Bu lehimleri alacağız. Yeniden tertemiz lehimleyeceğiz. Amaçlarım eski lehimleri açabilmek, çözebilmek. Bunu yapmanın basit yöntemlerinden bir tanesi de pasta kullanmak veya üflemeli havyalarda flux denilen bir madde var. Onu kullanmak veya da böyle yeni lehimle birlikte ısıtıp eritip eski lehimleri almak. Şimdi pompayı şöyle hazırladım. Isıtıyorum. Hazır bekletiyorum şöyle. Isıttıktan sonra direkt çekiyorum.
Bunu yaparken de havyamda şöyle bulaşık telleri var eski. Şöyle ucunu temizleyebilmek için şu alüminyum telden kullanıyorum. Bunu ıslatılmış bir sünger var. Yanmayan deniz süngeri, kaliteli, onlardan da kullanabilirsiniz. Havyanızın ucunun temiz olması gerekiyor. Bunun için reçine de kullanabilirsiniz. Şimdi kontrol edelim lehimleri aldığımız yere bakalım. Şöyle fırçayla bir geçelim üstünden. Kısa devre kalmayacak şekilde. Herhangi bir şey görünmüyor. Temiz. Yeniden lehimleyip sonra tüm lehimler bittikten sonra da, lehimleme işlemleri bittikten sonra da tekrar yeniden bir temiz olsun diye tinerle fırçalayıp üzerinden geçeceğiz. İşlemlerimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Başka bir şeyimiz yok. Bakımları bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Eğer yapmak isterseniz videodaki adımlarımızı takip edebilirsiniz. Şimdi buraları hemen yenileyelim. Havyayı biraz daha uzun tutarak arka taraftaki lehimin de ısınmasını sağlıyorum. Diğer taraftaki lehim de yenilenmiş olsun. Zaten ince bir lehim kullandığım için daha basit ve kolay oluyor. İnce bir lehimim var. Şöyle yeniden tinerle temizleyip yenileyerek işlemi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Sizlere göstermek için birçok adımı simüle ediyorum. Birebir yapmıyorum. Videoyu da fazla uzatmamak için. İşlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.